Ya yalvarırım bir de beni çıkartın ya. <laughs> Lütfen çıkartın beni buradan. Yoksa sizi öldürürüm.
Bana bak Sami Kral. Eğer ki bizi öldürürsen seni var ya bu kılıcını silah gibi ateş ederim ve kafana vururum. Anladın mı beni?
Anladım. Hayır.
Eğer ki birini satışıyorsan seni var ya kafana
Tamam tamam. Lütfen kafana vurma.
Aferin. <laughs> Sami Kral. Beni satış, satışmadan önce düşünecektin. Bunları hepsi ve hepsi zombi kralın suçu. İvi Tosi, hadi bakalım evlerimize geçelim. Evimize tam etti zombi kralı. Tamam gidiyoruz. O mermi evi tekrar da yakamaz. Tamam tamam yakamaz, merak etme.
Tamam da hadi gidelim mi bir?
Tamam hadi Tosi. Zengin ve fakir, hadi evlerimize geçin. Ben doktor beye gidiyorum. Tamamdır. Hadi gidelim.
Tamamdır fakir, hadi gidelim.
Tamamdır, on, onlar evlere gittiler. Ben de eve gideyim artık. Ya da dur ya, doktor beye gidelim. Ne evsi Allah aşkına ya. Karakola gidecektim ama ilk önce bir doktor beye gidelim. Doktor bey, doktor bey.
Buyur.
Doktor bey, bu zombi çetesini hemen iyileştirin.
Ama ben zombi çetesinden de korkuyorum ama.
Yok yok, hiçbir şey olmaz. Eğer ki iyileştirirsen, eğer ki iyileştirirse sana saldırırsa ben seni korurum. Bak elimde kılıcı getirdim.
Tamamdır. Hadi siz burada bekleyin isterseniz.
Tamamdır o zaman. Eğer ki iyileştiği gibi saldırırsa ben seni korurum.
Tamamdır, anlaştık. Ama ameliyata başlıyorum.
Ameliyata başlayın siz, ben burada bekliyorum.
Kerem komiser, bu ameliyatı çok zor olacak. Ben bunları nasıl iyileştireyim?
Doktor bey, başarabilirsiniz. İlk önce insan zombiyi vurmuşlar. İlk önce insan zombiyi ameliyat edin.
Tamamdır, anlaştık. Hemen ilk önce insan zombiyi ameliyat edeyim. Gel bakayım o insan zombi nereye varmış, nereye kafa alıyormuş. Ha, şurası kafa alıyormuş. Evet. Kafanda beyni yok. Ama beyni bulmalıyım. Kerem Bey, burada beş tane beyni olması gerekiyor. Beynini verir misin?
Alın bakalım.
Alın. Bu da beyni.
Tamamdır Kerem komiser. Teşekkür ederim. Evet, insan zombi. Şu, şu kafayı bir keseyim. Ya bana demir kılıcı verir misin?
Tamamdır. Alın, bu da demir kılıcınız. Ama bunu ameliyat için.
Tamamdır, bu ameliyat içinmiş. Hemen şöyle. Tamamdır. Kafanı birazcık kestim. Şimdi beynimi takalım. Tamamdır, beynimi taktım. İnsan zombi acaba iyileşecek mi? İşte iyileşiyor.
Tabii ki de.
He, siz de kimsiniz? Gelin buraya. Dur insan zombi, sadece ameliyat ettim.
Seni yiyeceğim. Şehrim bizim oldu.
Oh, hoş! Sakın kıpırdama, elimde kılıç var ha.
Hayır, kılıcım en son kafana vurmuştu. Mecburen seni yemek zorundayım.
Hayır Kerem Bey, bak. Benim de ameliyat kılıcı var.
Hayır, tamam tamam.
Diğer zombiler iyileşsin. Seni var ya hapishaneye götüreceğim sizi. Tamam tamam. Daha sonra ne kafanı kestiler?
Daha sonra korkunç zombi, korkunç zombi kafana vurdular.
Tamamdır. Hemen şöyle keselim. Şöyle takalım. Tamamdır. Elimde kılıç kalsın.
Tamamdır.
Daha sonra ne vurdular?
Daha sonra Noob zombiyi vurdular.
Noob zombi. Tamamdır. Şu kılıcını keselim kafayı. Tamamdır. Biraz beyni takalım. Tamam, beyni de takıldı. Oyuncu zombi. Şöyle. Şöyle. Tamamdır. Dört tane ameliyat ettim. Umarım başa bir şey gelmez.
Ben, bence de bence de vermez.
Eee, ne oluyor bizi? Eee. Ha dur ya, kedi zombi bak, kedi zombi. Tamam tamamdır. Hemen kedi zombi. Şöyle şöyle beynime takalım. Tamamdır. Evet, ameliyat tamamladı Kerem Bey.
Tamamdır.
Umarım bana zarar vermezler.
La, hoş. Hemen hapishaneye girin. Tamam. Tamam, lütfen kafanıza vurmayın.
Tamamdır, eğer ki kafanı vurmak istemiyorsanız hemen hapishaneye girin.
Tamam tamam.
Zombi çetesi. Siz şehrimize saldırmadan önce düşünecektiniz. Bunun bedelini ödeyeceksiniz zombi çetesi. Birisi gelsin sizi kurtarırsa asla çıkamayacaksınız. Yavrularım affedin bizi. Affedin. Kes lan kes. Konuşma fazla. Evet, zombi çetesi hapse atıldı. Şimdi ben burada olsan hiçbir şey olmaz herhalde. Ben burada bekleyeyim.
Oh be, sonra da tarıma çalışabilirim.
Tamamdır. Tarımın ne çabuk büyümüşler ya.
Evet zengin, ben bunu düşünmüştüm. Oo, nasıl da büyümüşler ya. Ama bunu toplarsam her şey çok iyi olur. Evet, her şey toplayalım da bir ekmek yapalım ya. Ne güzel macera oldu arkadaşlar. Ama koyalım ki sonra da büyüsünler. Evet. Onlara da alalım ya. Oo, ne çabuk büyümüşler ya. Yanlışlıkla kırmayalım da. Daha sonra patron bizi kızmasın. Ya ne patronun ya. Tarımlar bozmasın. Evet. Şunlara da koyalım ki büyüsünler. Umarım başka çetesine gelmez umarım. Değil mi arkadaşlar?
Dur. Sakın geçme. Ömür Sağ ben kanalına abone olup like atmayı unutma. Şimdi videomuza devam edelim.
Evet. Şimdi geldik bu da. Bu da toplaması biraz uzun sürecek gibi. Hadi neyse toplayalım.
İskelet çetesi. Hazır olun. Şimdi, şimdi buraya kıracağız. Kerem Komiser düştüğün gibi sonsuzluğunu söyleyeceğiz. Biliyorsun değil mi Wither iskelet kız?
Evet aynen öyle.
Aferin. Şimdi orayı kır.
Tamamdır. Orayı kıracağım şimdi. Al bakalım.
Hu! Lan siz nereden çıktınız?
<laughs> Tuzağıma düştün Kerem. Son sözünü söyle Kerem komiser. <laughs>
Lan siz nereden çıktınız be? Siz de kimsiniz?
Biz iskelet çetesiyiz.
Ne? İskelet çetesi mi?
Evet, aynen öyle. <laughs> Son sesini söyle.
Aa, hayır.
Son sözü söylemezsen ya ya kafana vuracağım.
Tamam, son sözünü söylüyorum. Zengin, fakir, İbibi Tosi'ni özleyeceğim.
Demek son sözü bunlar. Al sana.
Aa!
<laughs> İskelet kral. Patron, indirdim bunu Kerem'e.
Aferin. Hadi bakalım. Zombi çetesi kurtar.
Tamamdır. Son çetesi kurtarmaya geldim sizi.
İşte bu kadar. <laughs> İskelet çetesi, özledim sizi.
Biz de sizi özledik. Aşağıya gelin.
Tamam, aşağı iniyoruz.
Hadi gelin benimle. İskelet kral, getirdim onları.
Tamamdır. Hadi gelin.
Tamamdır.
E? O ses neydi? O sesini duydun mu zengin?
Evet duydum. O ses neydi?
Bilmiyorum ben de. Ama gidip bakmam lazım. Ha? Olamaz. Zombi çetesi olamaz. Blokları kırıp kaçmışlar.
Evet. Götürdük onları.
Hey, zombi çetesi. Çabuk yukarı gelin. Hadi çabuk. Gelin dedim. Ha? Olamaz.
Sakın kıpırdama. Çabuk bağlayın şunu. Kerem komiser de bayıldı. Ha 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 ha.
Hayır, yardım edin. Zengin.
Sana gel buraya dedim.
Tamam, geliyorum.
Sakın kıpırdama. Şimdi kuleyi yanına götüreceğim. O kule artık bizim. Ha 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 ha. Ulan pardon, ne kulesi ya? Seni var ya evine götürüp bağlayacağım.
Hayır, sakın bunu yapmayın.
Evet yapacağım. Hadi bağlayın şunu.
Arkadaşlar video bitti. Ben çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlendiyseniz. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer çıkan videoyu izleyebilirsiniz. Diğer çıkan videoları like atabilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.